Baba, biliyor musun gazetelerde son günlerde çok güzel fıkralar yer alıyor. Sana bugünkünü okuyayım. Nerede bu? Bu son. Bunu da ye.
Asta, sen bizden bir şey mi saklıyorsun?
Aa, hayır babaanne. Nereden çıkardın ki bunu?
Asta. Bugün bir şeyin farkına vardım. Shlok hakkında tamamen yanıldığımı anladım. O seni gerçekten çok seviyor. Her dakika üzerine titriyor. Çünkü bugün gördüklerimden sonra içime su serpildi.
Buna sevindim anne. Gerçekten sonunda anlamış olman güzel.
Evet. Bugün yaptığı şey çok önemliydi. Evinde tören olmasına rağmen buraya gelmene izin verdi. Dahası seni buraya bizzat o getirdi. Ama baban için üzülmene gerek yok. Annem de ben de ona çok iyi bakacağız. O yüzden sen akşam eve dön. Kimsenin yanlış bir fikre kapılmasını istemem.
Asta, canım bize doğruyu söyle. Orada mutlu musun? Çünkü gözlerin çok farklı şeyler söylüyor.
Nineciğim, babası rahatsız. Kendini kötü hissetmesi gayet normal. Üstelik sizi gerçekten çok özlüyor. Bunu biliyorum.
Hoş geldin.
Ben de ona defalarca sordum ama söylemedi. Neden bilmiyorum. Birkaç gündür çok üzgün. Belki de ona olan sevgimi tam gösteremiyorum.
İstersen şöyle yapalım Asta. Sen birkaç gün burada kal. Ailenin yanında olmak iyi gelecektir.
Hayır olmaz Shlok. Buna hiç gerek yok. Asta, biz buradayız canım. Baban için ne gerekiyorsa yaparız. Bizi merak etme. Shlok'la beraber evine geri dön.
Hayır, lütfen oturun. Babacığım, şimdi nasıl oldunuz?
Ben turp gibiyim.
Asta, gidelim o zaman. Babacığım, onu ne zaman görmek isterseniz haber verin. Zamanı önemli değil. Beni aramanız yeter. O dakika getiririm.
Baba,
Babacığım lütfen siz kalkmayın.
kendine çok iyi bak.
Güle güle kızım.
Bugün atalarım hakarete uğradı. Bunun kefaretini ödemeliyim.
Lütfen böyle söyleme bey.
otuz gün boyunca ayaklarım çıplak olacak.
Hayır bey. Sen bu evin direğisin.
Senin kefaret ödemen yakışık almaz. Bu, evin hanımı olarak bana düşer. Adetleri yerine getirmek benim görevimdir. Bu yüzden kefareti ben ödemeliyim. Üstelik bugün bu evde olanlara benim eksikliğim sebep olmuştur.
Madem senin hatan olduğunun farkındasın, neden hemen kefaretini ödemeye başlamadın? Gelininin ailemize saygılı olmasını, adetlerimizi yerine getirmesini sağlamak senin görevin. Niyetin ne? Sürekli hata yapmasına izin veremezsin. Aksi halde kalan hayatını kefaret ödeyerek geçirirsin.
Hayır bey, bu olmayacak. Ben gereği neyse yaparım. Asta'ya haddini bildirmem şart oldu. Bu evdeki yerini bilmek zorunda.
Senin kadar taş kalpli birini hayatım boyunca tanımadım ben. Ailem sana evlatları gözüyle bakıyor. Ama sen, sen onları kandırıyorsun.
Asta. Bak. Mesele şu ki sen bana zalim gözüyle bakıyorsun. Ne zaman ki beni sahibin kabul eder, bana boyun eğersin, o zaman bütün sorunlarım biter. Bu kadar basit.
Senin gözünde suçlu benim. O halde beni cezalandır Shlok. Ne diye babamı cezalandırıyorsun? Lütfen elindeki bütün delilleri imha et. Bunu ona yapma.
Hayatım, bak bir şeyi anlasan iyi olur. Beni ikna etmeye çalışman boşa zaman kaybı sadece. İkna edilecek biri varsa bu da sensin. Ailemle iyi ilişkiler kurarsan, geleneklerimize gerektiği gibi uyum sağlarsan, o zaman ne sen ne de biz sorun yaşarız. Bir şey daha.
Bu defalık komiseri aramakla yetindim sadece. Elimde deliller olduğunu bildirdim. Ama bir daha sözüme karşı gelecek olursan, Tanrı yarattı demem. Kimsenin gözünün yaşına bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.